Galatasaray Trabzonspor maçı ne olur?
Şimdi Galatasaray Trabzonspor maçı deyince şöyle bir şey diyeceğim. Yani üç büyük dedikleri bir takım diyorlar. Üç büyük. Ben buna katılmıyorum. Yani bazı sosyal medyada görüyoruz. Geçen sene mahalle takımı şampiyon olmuş diye bir laflar söyleniyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kuyruklarına basıldığı zaman şimdi başladılar konuşmaya. Biz 40 senedir beri diyoruz aynı bu şeye. Hak, hukuk, adalet. Ve bunu ben sana söylüyorum. Hak, hukuk, adalet olsa Trabzonspor şu ligde 2 senede bir, 3 senede bir şampiyon olur. Ve bugün çok rahatlıkla biz bu maçı alacağız. Yani herkesin gönlü rahat olsun. Eğer adalet varsa, hak, hukuk varsa biz bu maçı alacağız.
Başarılar diliyoruz.
Çörekler çok güzel de dışarıda yağmur yağıyor. Onun için içeriye girdik. Yarın akşam oynanacak Galatasaray maçı konusunda ne düşünürsünüz? Maç sonucu ne olur?
Maç sonucu Galatasaray 3, Trabzonspor 1.
3-1 diyorsunuz.
Hızla kimse Galatasaray'ı durduramaz.
Anladım. Hangi takım taraftarısınız?
Beşiktaş.
Beşiktaş şu anda 1-0 mağlup Sivas karşısında herhalde.
Maç berabere bitecek.
Beşiktaş maçı da berabere bitecek.
Evet, berabere bitecek.
Trabzonspor'da yarın 3-1 mağlup olur diyorsunuz.
Yenilecek. Büyük ihtimalle.
O zaman şampiyon Galatasaray diyorsun.
Şampiyon Galatasaray, evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet, maça gidiyorsunuz. Bugün günlerden Trabzonspor diye parola alarak maça gidiyorsunuz. Ne dersiniz?
Bize her yer Trabzon deriz ve bugün dengeleri değiştirecek Trabzonspor.
Yani bugün
Yani sezon boyu oynamadığı futbolu bugün oynayacak. Ve Galatasaray'ı 2-0 yeneceğiz.
2-0.
Ve dengeler değişecek. Galatasaray dengesiz başlı. Bundan sonra yenilgi yüzü görecek. Yani bu yenilmezliğine son vereceğiz bugün.
Anladım. Son verecek Trabzonspor diyorsun.
Evet.
Ama Trabzonspor Galatasaray'dan 13 puan geride. Bunu da biliyorsunuz. Yani geçen sene gibi bir formda değilsiniz.
Şimdi ama 13 puan geride ama bu akşam 3 puan ne yaptı? 10 puana düşecek.
10 puana düşecek.
Tabii haftaya yenilir.
Devam eder diyorsun.
Tabii 7 puana düşer. Gene bu sene şampiyon biziz. Kimse umutlanmaz.
Yarın akşam Galatasaray Trabzonspor karşılaşması var. Bu karşılaşmanın skoru olarak nasıl bir maç olur, ne düşünüyorsun?
Bence Süper Lig'in en güzel maçı olacak. Tahminim çok iyi geçeceğine yönelik. Trabzon da çok iyi şu anda. Galatasaray da çok formda. Berabere biter diye düşünüyorum ama güzel, gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Hangi takımı taraftarısın?
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisiniz. O zaman gönlünüzde ilk defa Trabzonspor'dan yana olacak herhalde.
Yok, değil.
Değil mi?
<laughs> Yok.
Yine Fenerbahçe'den yani.
Her şeye rağmen Fenerbahçe. Biz kendi işimizi kendimiz yaparız.
Yani kimseden yardım istemiyorsunuz.
Kesinlikle yok.
Peki, ortada bir maç olacak.
Güzel maç olsun, keyifli bir maç olsun. Seyir zevki olsun yeter bizim için.
Teşekkürler.
Öncelikle soğuk bir havada Trabzonspor'un içimizi ısıtacağını umuyorum. Bakasetas Galatasaray'ın içinden geçecek. O güzel şutlarıyla o 90'ları, ağları yara yara geçeceğine inanıyorum. Bizi utandırmayın çocuklar. İnanıyoruz.
Yani
Bizler inandık, sizler de inanın. Galatasaray'ın bugün kötü günü. Ağlatacağız. Ortalık ağlayacak. Trabzon seninleyiz.
merhabalar.
Merhaba efendim.
Hangi takımı tutuyoruz?
Fenerbahçe.
Peki yarın akşam 19'da Galatasaray Trabzonspor karşılaşması var. Ne olur dersiniz maç?
Yani temennimiz Trabzon'dan yana tabii ki. Trabzon alacağını umuyoruz. Maç ortada da olabilir, berabere de kalabilirler. Ama gönlümüz Trabzon'dan yana.
Yani Fenerbahçe,
Fenerbahçe'yi harcıyorlar. Bıraksalar liderdik şu anda. Liderdik ama maalesef hakemler bıçak gibi kesiyorlar önümüzü.
o zaman şunu diyebilir miyiz ki?
Bırakmıyorlar. İki penaltı, iki kırmızı dün verilmedi. Penaltımızı yediler. Hakem iki kırmızı rakibe vermedi Adana Demirspor'a. Maalesef hakemle mücadele ettik. Yoksa şu anda liderdik.
Merhabalar. Hangi takımı tutuyoruz?
Çok şükür Galatasaray.
Çok şükür Galatasaraylıyız.
Evet.
Yani Galatasaraylı olmak ayrıcalık diyorsunuz.
Tabii canım. Türkiye'de Galatasaray'ı tutmak ayrıcalık. Herkese nasip olmuyor.
Peki size sorumuz şu. Ne olur Galatasaray Trabzonspor karşılaşması sonuç ne olur?
Galatasaray Trabzon maçı 50 bin aslan statta da olacak. Ondan sonra 3-1 kazanacağımızı düşünüyorum.
3-1 kazanacaksınız düşünüyoruz.
Evet. 1-0 geriye düşüp 3 tane atacağımızı düşünüyorum. Goller de 2 tane Icardi atacak. Bir tane de Yunus oynarsa Yunus'tan ümitliyim, Yunus atacak. 3-1 biter.
Teşekkür ederiz. Peki yani şampiyon kesin şampiyonuz diyorsunuz o zaman bu maçtan sonra.
Bence lige ambargoyu koyduk artık.
Tamam.
Bu saatten sonra kimse de durduramaz bu Galatasaray.
Oyunun geneline bakacak olursak ben Trabzonspor'un maçı alabileceğini düşünüyorum, alacağını düşünüyorum ve ona inanıyorum. Yani çok da büyük fark olmaz ama güzel de tempolu bir maç olur muhtemelen. Çünkü Galatasaray 50 bin taraftar önünde oynayacak. Şampiyonluğa oynuyor, inanmışlar. 11 maçtır bir yenilmezlik serileri var.
Trabzonspor'un geçen seneki hali gibi puan farkını da açıyorlar.
Tabii aynı şekilde. Onun için diyorum yani Trabzonspor'un bu oyunu Galatasaray'la oynayacak seviyeye taşıyabilir ama Galatasaray da bu oyundan kolay vazgeçmeyecektir.
Yarın akşam Galatasaray Trabzonspor karşılaşması var. Geçen senenin şampiyonuyla oynuyor Galatasaray ama bu sene şampiyon bayağı düşük durumda ve 13 puan fark var herhalde arada. Maç sonucu ne olur sizce? Nasıl bir maç olur?
Farkın artacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın çok zorlanmayacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray'la Trabzon arasında bayağı bir siklet farkı var yani.
Öyle diyor.
Galatasaray 2-3 farkla alır diye düşünüyorum.
3 farklı. Peki golleri kim atar sizce?
Yani birincisi Icardi garanti.
Icardi. Garanti diyor.
Mertens atar diye düşünüyorum. Yani 2-0, 3-0 Galatasaray alır.
Her halükarda 2-3 fark diye düşünüyorsunuz.
Evet. Gomis sonradan girerse bir de o atar diye düşünüyorum.
Peki.
Evet.
Teşekkürler.